Tilki Mira ve Sonbahar Yapraklarının Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda dev meşe ağaçlarıyla dolu, rüzgarların tatlı tatlı estiği bir orman varmış. Bu ormanda kurnazlığı kadar merakıyla da tanınan Mira adında minik bir tilki yaşarmış. Mira her sabah erkenden uyanır, çiğ tanelerinin üzerinde yürüyerek ormanı dolaşırmış. Fakat sonbahar geldiğinde ormanda onu çok şaşırtan bir şey olmuş. Ağaçların yaprakları bir anda sarı, turuncu ve kırmızıya dönmüş. Mira daha önce hiç böyle bir güzellik görmemiş. Bir sabah meşe ağacının altına oturup başını kaldırmış ve yapraklara bakarken mırıldanmış: "Acaba ne renk değiştiriyorsunuz?" Tam o sırada en yaşlı meşe ağacı kıkırdayarak konuşmaya başlamış. <laughs> "Sevgili Mira, her yaprağın bir hikayesi vardır. Renk değiştiririz çünkü her yıl sonunda güneşe teşekkür ederiz. Bu renkler bizim teşekkür mektuplarımızdır." Mira çok şaşırmış. "Teşekkür mü ediyorsunuz?" demiş. Meşe ağacı gülümsemiş. "Evet, güneş bizi büyüttü, rüzgar bizi dans ettirdi, yağmur bizi besledi. Biz de bu renklerle ona teşekkür ederiz." Mira o günden sonra ormanda gezerken her yaprağa ayrı ayrı bakmaya başlamış. Bir yaprağa ne güzel altın sarısı olmuşsun derken başka birine sen ateş kırmızısı gibisin dermiş. Ve her yaprak hafifçe titreşerek ona gülümsemiş. Sonbaharın son günü Mira teşekkür etmeyi de öğrenmiş. Güneş batarken ormanın ortasında durmuş, gözlerini kapatmış ve şöyle demiş: "Teşekkür ederim sevgili güneş, teşekkür ederim güzel orman. Beni ısıttınız, korudunuz, büyüttünüz." O anda rüzgar hafifçe esmiş ve Mira'nın üzerine kırmızı bir yaprak düşmüş. Mira yaprağı koklamış, yaprak fısıldamış: "Teşekkür etmek kalbi güzelleştirir." O günden sonra Mira sadece kurnaz bir tilki değil, aynı zamanda teşekkür etmeyi bilen, kalbi ışık dolu bir tilki olmuş. Ve ormanda her sonbahar geldiğinde Mira yaprakların renginden onların teşekkürlerini anlar, kendi kalbinden de binlerce teşekkür gönderirmiş gökyüzüne.